Yalnız Rıza Baba görmesin Deniz. Zaten heyheyleri üstünde.
Ya deli misin sen? Saklayacağım tabii.
Hem niye gezdiriyorsun ki bunu yanında sen ya?
Keyfimden. Veterinere gideceğiz herhalde.
Güzelliğe bak şunun.
Çok yaklaştırma da gözünü seveyim ya.
Niye? Sevsene sen de. Niye sevmiyorsun?
Ben öyle uzaktan seviyorum işte. Ya kapatsana şunun kapağını Ece.
Allah Allah. Küçücük hayvandan mı korkuyorsun?
Yani korkmak demeyelim de hani...
Tırsmak, pısmak.
Sevmiyorum kardeşim. Herkes kediyi sevmek zorunda mı ya?
Bakın artık çaylak değilsiniz. İki yıl oldu. Azıcık uyanık olun ya. Azıcık da arkanızda gözünüz olsun.
Gördün mü?
Herhalde. Şşş. Kime anlatıyorum alo?
Yok abi bir şey değil yani.
Dinliyoruz abi. Heh.
Smokin nerede?
Aa. Kutusunu açmış.
Şaka değil mi?
Bak gitmiş kaçmış görüyorsun değil mi? Oynama dedim sana kapağıyla. Oynama dedim ben ya.
Deniz, çok özür dilerim. Ben kapağını kapattım zannetmiştim.
Abi şaka mı ya?
Al işte.
Gel lan buraya. Yürüyün, uğraştırmayın ya.
Ha kedi. Gel. Gel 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 buraya. Gel bakalım. Gel oğlum. Şişt, baksana oğlum kedi. Ne tatlı şey lan bu.
Nereden çıktı lan bu?
Ha şuna bak ya. Lan amma tatlıymış ha.
Amirim.
Ne oldu Deniz?
Smokin kayıp.
Ne? Nerede kayıp?
Buralarda bir yerlerde.
Yahu kızım, kedinin burada ne işi var ya?
Hastaydı, yalnız kalmasın evde dedim.
Çok iyi düşünmüşsün vallahi. Hadi gel bakalım şuraları.
Bana bak, cezaevine götürür müyüz? Bakarız lan orada.
Saçmalama lan.
Ne konuşuyorsunuz gençler?
Yok bir şey komiserim.
Sessiz olun.
İşi gücü bıraktık, nelerle uğraşıyoruz baksana.
Söylenme.
Emniyete rezil olduk, maskara olduk baksana ya.
Smokin.
Ne baktınız arkadaşlar? Hadi yürüyün işinize bakın ya. Allah Allah.
Smokin.
Ha, smokin. Smokin.
Burada hepiniz büyük bir ciddiyetle çalışıyorsunuz. Emniyetin bir günü nasıl geçiyor anlatır mısınız?
Anlatırım tabii. Aa, aa, şey...
İyi misiniz efendim?
Aa, iyi, iyiyim, yok bir şey. Sen ne sormuştun? Şöyle hava alalım bakalım. Ne sormuştun?
Kedi geçti mi buradan?
Geçti komiserim.
Ha ne tarafa geçti?
Onu savcılığa sevk ettiler komiserim.
Kesin lan kesin. Doğru durun. Hadi yürü Deniz ya hadi.
Görüyor musun?
Yok.
Hayrola?
Onur söyleme söyleme.
Kedi arıyoruz abi kedi. Ne yapalım? Ha?
Onur ya. Aferin.
Eh be Deniz ya. Eh be Deniz ya. Ya kızım nedir bizim senin kedinden çektiğimiz ya? Merkeze hayvan girer mi ya?
Amirim şu aşağı giren arsızın, uğursuzun haddi hesabı yok. Benim kedim mi çok geldi yani?
Ya saçma sapan konuşma ya. Aynı şey mi ya?
Ne oluyor ya?
Ya Deniz Hanım'ın kedisiyle uğraşıyoruz ya. Sanki dün bütün gece uğraştığımız yetmemiş gibi.
Sen dün gece kediyle mi uğraştın?
Ha,
Hani kapkaçtı?
Yok şey... E...
Biz de diyoruz koskoca amir neden kapkaçla uğraşıyor diyoruz. Bak bak.
E, yeter. Gelmeyin üstüme ya. Allah Allah bir iyilik yapalım dedik ya. Gerçi Deniz Hanım sağ olsun pişman etti mi etti.
Amirim, Smokin'i mi arıyorsunuz?
Ha, gördün mü sen?
Evet gördün mü?
İçeride. Seni bekliyor.
Oh çok şükür ya. Kaç saattir arıyoruz biliyor musun?
Rıza Baba içeride yalnız.
Aylin yapma.
Ne diyorsun ya?
Eyvah büyük dayak geliyor usta.
Bittim ben ya.
Ee kaşınmasaydın.
Amirim senle beraber mi gitsek?
Hı?
Tamam.
Allah'ım yarabbim ya. Delirtecek bu kız beni ya.
Müdürüm. Çok özür dilerim.
Senin kedi bütün elektriğimi aldı be Deniz.
Çok rahatladım Rıza Baba. Ben kızarsın sanmıştım.
Kızmadığımı nereden çıkardın?
Aslında ben veterinere götürdüm.
Merkezde kedinin ne işi var Deniz? Burası Cihangir mi?
Çok özür dilerim. Ben alıp eve götüreyim hemen.
Acelesi yok. Hadi sen git. Kedi kalsın.
Rahatsız olmayın.
Hala burada mısın sen? Hadi.
Tamam.
Hmm.